This is a very beautiful place. Erkan Bey, me and Erkan Bey, we came here. He showed me the way. It's called Liberty.
Libert, just after Liberty Hotel,
Liberty Hotel. What's the name of the place?
Butterfly Valley.
Butterfly Valley. Okay, it's beautiful.
Kelebek, Kelebekler Vadisi.
Evet, Kelebekler Vadisi.
Vadisi. Evet.
It's beautiful.
The most beautiful place.
Clear, clear the sea and the mountains, and there are hotels there, all hotels, and and behind it's a village under the mountain. It's it's beautiful scenery. It's a beautiful scenery. Beautiful place.
Evet.
Uh, Erkan Bey, can you can you take photo of the water?
Yes.
Yeah,
Yes, I will take uh, a photo of the uh,
not photo, with the video, the same video.
same video.
And there, if you take this mountain and then you go to the Mahalla,
All right. Okay, I will take uh, all of them through.
there is telephone.
Your phone is ringing. Evet, bugün e, değerli misafirimiz e, Jawad Bey ile e, geziye çıktık. Şu anda tam Kelebekler Vadisi'nin üzerindeyiz. Kendisi İstanbul'dan geldi bu sabah. Dün akşamki buraya koymuş olduğumuz e, video ile ilgili şu, e, biraz şimdi, sonra şimdi e, buradan hemen Kelebekler Vadisi'nin üzerindeyiz demiştik ya.
باب بابا أنا جيت في مكان unbelievable بابا. باعي باعي جابني أركان بي هنا ورا أولودنز.
Buradan e, Kelebekler Vadisi'nin e, üzerinden devam ediyoruz. Ben size buradan bir de Kelebekler Vadisi'nin
باعي اي بس باعي وراها وراها
şöyle ben size birazcık göstereyim. Şu denizin maviliğini, şu güzelliğe ilk önce bakın. Buradan e, Rodos'a kadar her yeri rahatlıkla görebiliyorsunuz.
احنا عبرنا وراها. باعي باعي
Hemen e, sağ tarafımız Ölüdeniz plajı. Karşıdan diğer adaları, Gemiler plajına kadar.
عبرناها.
Buradan Saint Nicholas adası dahil. Zaten görüyorsunuz tekneler de denizin üzerinde şu anda.
اي قال لي هو قال لي قال لي يعني بس بابا.
Muhteşem bir e, mavi şölen sabah itibariyle.
باعي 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 هذا الباعي نور، باعي المي، باعي المي.
Böyle böyle bir manzara, böyle bir güzellik, böyle bir hava, böyle bir e, oksijen sanırım hiçbir yerde yok. Şu anda Kelebekler Vadisi'nin e, tam üzerindeyiz.
اي حلوة.
Burası seyir terası dediğimiz Kelebekler Vadisi'nin en üst tepesinde e, bulunuyoruz şu anda.
ذول ذول عرب.
Az sonra da karşımızda gördüğümüz e, Faralya bölgesine geçeceğiz. Yani Faralya köyüne. E, orada dün akşam atmış olduğum e, bir arazi videosu ve onun devamındaki e, diğer arazilerle beraber Jawad Bey'le beraber de bugün e, oraya gideceğiz. Kendisi burada.
انتم منين؟
Evet. Böyle de bir durum. Neyse biz e, devam ediyoruz gezimize. Umarım siz geldiğiniz zaman da sizle ben burada aynı bu şekilde e, gezdireceğim.
ليبيا.
Hoşça kalın.